Selam, Türk İşi Minimalizm'e hoş geldin. Bugün seninle harika bir haberim var. Kitabım çıktı. Şuraya kitap görseli geldiğini düşünüyorum bu anda. Çok heyecanlı bir süreç benim için. Geçtiğimiz cumartesi, yani bundan bir beş altı gün önce ilk defa elimde kitaplarla yayın evi sahibim ve sevgili editörüm Onur geldi. Kitaplara çok uzun süre bakamadım. Öyle pakette durdular. Bir on beş dakika sonra bir kahve içip kendime geldikten, heyecanımı yendikten sonra ilk kopyayı aldım. Daha sonra eve gittim. İlk kitaplarımı anneme, teyzeme ve oğullarıma imzaladım. Sonra gece eşim o gün çalışıyordu. Döndüğünde ona da ilk kopyasını verdim ve ilk kitapların sahibi ailem oldu. İlk okuyan da büyük oğlum oldu. Kitap sevgisinde kendim gördüm sevgili Kaan. <laughs> Ee, yani iki oğlum da aslında minimalizm ve sürdürülebilir yaşama benden dolayı çok alışkınlar. Hem evde konuşuluyor hem de Kaan e, küçüklüğünden beri daha da çok denk geldiği için, çünkü bu işe daha da profesyonel olarak atılmam birazcık ikinci oğlum Ozan'ın doğumuyla başladı. Dolayısıyla Kaan daha küçüklükten itibaren kahvem termosta, Türk işi minimalizm, annem minimalist falan diye böyle evde geziniyordu. Dolayısıyla konuya hakim olunca ve kitapları sevince basılı halde ilk okuyan Kaan oldu. Seninle bugün aslında biraz heyecanımı ve süreci de paylaşmak istiyorum. Çok uzun tutmayacağım. Ee, bu bir heyecan paylaşma ve haber verme videosu. Bir bilgi yok, tamamen kişisel, tarihe anı kalsın diye. Ee, bugün böyle birçok kişiyle konuştum. Kitabını alanlar, bana fotoğrafını yollayanlar artık ulaşmaya da başladı. Onun heyecanıyla, mutluluğuyla bir video paylaşmak istedim. Baktığımızda aslında iki bin yirmiye dayanıyor Metropolis Yayın Evi ile tanışmamız. Onlarla önce onların başka bir kitabı vasıtasıyla tanıştık. Birkaç kitabı hatta. Cal Newport'un Dijital Minimalizmi arkasında onun pür dikkati, işte Procrastination'ı, bunların hepsi zaten daha önce kanalda bahsettiğim şeyler. Ve, e, çok hoşuma gitti seçkileri. Aslında hani biraz onlar da bir gün ya bir gün tanışalım, buluşalım deyince yani acaba benle niye bir yayın evi buluşmak istiyor acaba? Hani böyle hoşlandığın çocuk sana çıkma teklif edecek mi? Niye benimle görüşmek istedi der gibi. Acaba bana bir teklifleri olacak mı diye sevgili Onur ve Cansen'le buluşmaya gittiğim gün gerçekten konuşmanın, sohbetin, birbirimizi tanımanın sonunda aslında kitap fikriyle geldiler. Ben de o fikre çok yabancı değildim. Çok uzun zamandır elimde kitabın ana başlıkları, yani kafamda bir taslağı, böyle yavaş yavaş oturmaya, hatta elimde bir dokümanı da vardı. Ana başlıklardan oluşan bir doküman vardı. Bu onları da heyecanlandırdı ve arkasından yazım süreci başladı. Yazım süreci tabii ki bu geçtiğimiz süre zarfında birçok şey geçirdi. Her geçirdiğimiz olay o süreçte bir iz bıraktı. Yazılanları bazen tekrar elden geçirmeye, bazen genişletmeye veya daraltmaya yol açtı. Günün sonunda yüz seksen sayfalık Nur Topu gibi bir kitabımız var. Ay, niye kitabı tutmuyorum?
Kitabın girişinde bir de diyorum ki kitabın fotoğrafını koyarım. Kitap burada. Şöyle ayracı var. yirmi yedi yaşındayken gezinmeyi çok sevdiğim blog sayfalarının birinde görüp çeşine düştüğüm declutter kelimesinin beni önce minimalizmle tanıştırıp daha sade ve sürdürülebilir yaşam arayışına götüreceğini, yıllar içinde yaşayaca-, yaşayacağım değişim ve dönüşümü beni bugün olduğum noktaya ulaştıracağını asla tahmin edemezdim diye başlıyor kitap. Ee, kitabın fotoğrafı bizim iki bin on dokuzda sevgili Niyazi vardı. Bir profesyonel fotoğraf çekimi olsun diye Niyazi ile öyle on fotoğraf falan çıkardığımız bir çekim yapmıştık. Benim o dönemden sonraki birçok, e, konuşma fotoğrafım vesaire hep oradandı. Burada da o zaman çektiğimiz fotoğraflardan birini kullandık. Kitap Metropolis Yayın Evi'nden çıktı. Şu anda bugün itibariyle, e, videoyu koyduğum anda online birçok kanaldan erişilebiliyor. Umuyorum ki yarın ya da hafta sonunda artık raflarda yerini almış olacak. Çok keyifli bir his. Çok korkutucu bir his. Çok, e, mutlu edici bir his. İnsanların hem tebrikleri hem alması, aldıklarını söylemesi, elinde fotoğraflarıyla bak burada demesi gerçekten çok ayrı bir şeymiş. Kitap neyi anlatıyor? Kitap aslında nasıl daha sade bir yaşam sürebileceğini ve eşyalarını azaltırken yerine yeni alternatifler koyduğunda, bu sadece ev eşyası veya kıyafet değil, kozmetik, yemek, gıda vesaire de bunu daha sürdürülebilir olarak nasıl yapabileceğini anlatıyor. E, bence akıyor. Hatta en son okumada, yani kitap bittikten sonra birkaç okuma daha yaptık. İşte alıntıları kontrol ettik, e, tekrar cümlelerin üzerinden geçtik, bu tam kendini ifade etmiş mi vesaire. Baskıya girmeden önceki akşam hala düzeltme yapıyorduk. O zamanki duygum, içimdeki heyecanla beraber bu kitap koşuyordu. <laughs> Böyle tanımlamıştım. Sonradan bu kitabın koşmadığını, aktığını ama benim içimdeki, e, o heyecanla bana böyle tırıt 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 şeklinde bir koşma hissiyle geldiğini fark ettim. Umarım seversiniz. Kitaplığınızda veya hayatınızda yerini bulan bir kitap olur. Şu anda bazı evlere girdi ve onların bir parçası oldu bile. Belki de sıradaki sizsinizdir. Amacım daha farklı bir hayata hep beraber el ele yürümek. Bunun da yolunun farkındalık yaratmaktan geçtiğine inanıyorum. Farkındalık yaratmanın da birçok mecrası var. Instagram, YouTube, Tiktok, bir sürü mecrada içerik üretiyorum. Bu kitabım çıktı. Sözün özü. Kitap artık size emanet. Kapı girişten bir cümle okuyacağım. Her kitap okuruyla var oluyor. O yüzden de en büyük teşekkür sana sevgili okuyucum. Kitabı aldığın ve okumaya başladığın için. Hadi gel adım adım değişelim. Adım adım değişmek, şu an olduğundan farklı bir yerde olmak istiyorsan seni de bekliyorum.